Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kanal tanıtımımızı yapıyorum. 2 ile beraberiz. 3 arkadaşımız benden kanalını tanıtmamızı istemiş. Ve biz de tanıtacağız tabii ki. Eğer arkadaşlar sizin de kanalınızın tanıtılmasını istiyorsanız abone olup video like atıp yorumlara abone oldum, like attım, kanalımı tanıtır mısın? Bunu yazın, ben tanıtacağım. Evet.
Çalışacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha çok böyle videolar istiyorsanız da like yorum atmayı unutmayın.
Evet. İlk kanalımız XNSYT.
Önerilerinizi gideyim bir Bind Miner geliştireyim arkadaşlar, hızlı vurma.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane videosu varmış ve 100 abone.
Bunu bilmeyen yoktur yani.
Gerçekten iyi.
Şu çocuğumu beklesem. Yok be. Direkt bir Bind Miner geliştirelim.
Evet.
Ortaya kazma alaydım ya.
Biraz şöyle. Bakalım son videosuna.
Gitti. İki adamı çalımladım, sonra geldim gittim oturdum. Çok güzel oldu benim için. Başa şey koyalım chest'e.
Evet, kazanacaklar mı bakalım.
Çok mu korktum? Abisi abisi söylüyorum da kusura bakmayın. Oh, öldürdük arkadaşlar. Çok güzel oldu, mükemmel oldu, mükemmel oldu.
Şöyle bir aşağı çekelim. Merak ediyorum. Kazanmış.
Ve bu videoluk benden bu
Evet, şimdi ikinci kanalımıza geçelim. Evet. İkinci kanalımız da bu. Ali Yüksel Pro.
Ve arkadaşlar 6 gün herkese merhaba arkadaşlar.
Ben biraz baktım tabii.
Bugün sizlerle arkadaşlar neden videolarımı yorumlarda diyorlar ki umarım ailen zengin olur, umarım şöyle böyle böyle, umarım korona gider, İnşallah korona olmazsın. Ben de dedim ki öyle diyenlere gerçekten de çok yüklemiştim. Sıfırladım, unuttum gençler yüklemeyi. Gelmeyecek. Annemler
Yani açıklama gibi bir video. 47 abonesi var. Gerçekten çok güzel kasmış. Üçüncü kanalımızla birlikte devam edelim. Evet. Üçüncü videomuz. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane videosu var. Benden özellikle Rayman El Ele videosunu koymamı istedi.
Neyim ben?
Dağları taşları iz ve yamaçları en sert kışları aştık geldik. Yerlere göklere puslu denizlere sığmadık engele taştık geldik. Dertleri aşkları nice gözyaşları hepsini geride bıraktık geldik. Kırmızı akları onca savaşları bayrağı tarihe yazdık geldik. Bir kere on kere yüz kere bin kere el ele el ele Türkiye. Bir kere on kere yüz kere bin kere el ele el ele Türkiye.
Evet. Bu kadar da dediğim gibi sizin de kanalınızı tanıtmamı istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olup yorumlara abone oldum, like attım, kanalımı tanıtır mısın? Bunu yazın. Ben tanıtacağım. İyi günler. Abone olup like atmayı unutmayın.